<Sar> <ändu> Yine tamam. de çiçekler, çiçekler... Bu da şunları ararsan, maalesef 1000 lira olur. Hayır, hayır. O da bir de var. Bir de de bu damgayı pul kurumuş. Şimdi bir de, Karebaşı'yı alalım. Karebaşı'yı alalım. Asıl 200 lira ne? değil. 200 lira falan değil. Karebaşı'yı alalım. Her yeri gönderin. Karebaşı'yı alalım. Karebaşı'yı alalım. Karebaşı'yı alalım. Bu ne yapıyorsun? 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 Ne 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 yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne

이렇게 하다 보면라가